Evet, havalimanında. بعد ما اشترى ال bilet havaalanına geldi. اجى لل havaalanı، للمطار. طبعا بالمطار أول شيء بده يعمل check in. Check in يعني بده يدخل اسمه إنه أنا أجيت، مشان دغري يعني في حالة تأخر بينادوا عليه بالطيارة. هون هو سجل حاله. Biletinizi ve kimliğinizi alabilir miyim? ممكن آخذ ال bilet يعني تذكرتك وبطاقتك؟ قال buyurun. Bagajınız var mı? هل لديكم حقيبة؟ قال لها iki valizim bir de el çantam var. Valiz هي حقيبة السفر. كم وحدة عنده؟ İki. وعنده كمان bir el çanta. El çantası يعني شنطة ايد. فقال لها عندي شنطتين للسفر وشنطة للإيد. قالت له تمام، lütfen çantanızı tartının üzerine koyun. يعني قالت له شو lütfen ضع الشناتي فوق الميزان. قال لها hemen. قالت له اوه valizinizin biri، واحدة منهم، مو تنتين، واحدة منهم. Valizinizin biri، واحدة من هالشناتي 30 kilogramın üstünde، فوق 30 كيلو. Ek ücret almak zorundayız. Zorunda معناتها مجبور، نحن مجبورين إنه ناخذ منك أجرة زائدة. قال لها آه nasıl olur؟ قال لها كيف هيك؟ Bir çözümünüz var mı؟ في ما لا تنسوا çözüm، çözümünüzü. رح اكتب لكم إياها. هي أصل الكلمة çözüm. Çözüm معناتها حل. Çözüm. بدي اعمل لها هلا ملكية مع siz. Ünüz. Çözümünüz. Çözümünüz var mı? يعني أنتم ما عندكم حل؟ قالت له valizden bir miktar eşyayı el çantanıza koyabilirsiniz. قالت له يعني فيك تضع مقدار من الأغراض، من الأشياء الموجودة بالفاليز وتحطها بشنطة إيدك. Sadece 4 kilogram fazla var. بس في عنا 4 كيلو زايدين. قال لها biraz bekler misiniz؟ يعني فيك تنتظريني شوي؟ قالت له ama sırada insanlar var. ولكن يوجد ناس عم تستنى، بالدور في ناس. İşleminizi iptal ettim. Zaten ألغيت شغلكم. Arka tarafta çantanızı düzenleyin ve buraya gelin. بالطرف الخلفي يعني نظم حقيبتك وبعدين تعال.
Tekrar sıraya girmenize gerek yok. ما في داعي إنك ترد تدخل بالدور من أول وجديد. قال ilginiz için çok teşekkür ederim. شكرا لاهتمامك. قالت له rica ederim. بعدين هلا هون زبط شنطته ورجع. قال لها تمام hallettim. يعني حليتها. قالت له çantanızı tekrar tartalım. خلينا نرد نرجع نوزن شنطتك. Ha, şimdi oldu. هلا زبطت. Buyurun işte biniş kartı. تفضلوا هذا هو كارت الركوب. Kapı numarası 104'tür. رقم الباب 104. قال لها قالت له قال لها teşekkür ederim. Kolay gelsin. Evet. <clears throat> Buyurun. كيف لقيتوه؟ سهل ولا صعب؟
لا سهلة، بس أول سطر kimliğinizi.
Kimliğinizi. Kimliğinizi.
هون ما ذكرنا اليوم شقة أبدا، يعني حرفين صوتيين قدامها وراها ما
مديناها أكثر يعني، بدل ما أقول kimliğinizi kimliğinizi. مديتها أكثر.
إيه لا، مفرداتها ماشي ماشي.
هي أصلا kimlik طبعا ال K وال K تحولت ل G لأنه عندكم حرف صوتي.
تمام.
تمام. Buyurun İman Hanım.
Tamam.
Başlayabilir misin? Hı hı.
Havalimanında.
Hı hı.
Biletinizi ve kimliğinizi alabilir miyim?
Buyurun.
Bagajınız var mı?
İki valizim, bir de Değil valizim,
Valizim. Hı hı.
bir de el çantam var.
Hı hı.
Tamam. Lütfen çantanızı tartının üzerine koyun.
Hemen.
Oo, valizinin bir 30 kilogram in üstünde ek ücret almak zorundayız. Zorundayız.
Aa, nasıl olur? Bir çözümünüz
Hı hı.
çözümünüz var mı?
Valizden bir miktar eşyayı el çantanıza koyabilirsiniz. Sadece 4 kilogram fazla var.
Hı hı.
Biraz bekler misiniz?
Hı hı.
Ama sırada insanlar var. İşleminizi iptal ettim.
Ettim. Evet.
Arka Arka tarafta çantanızı düzenleyin ve buraya gelin.
Hı hı.
Tekrar sıraya girmenize gerek yok.
Evet.
İlginiz için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Tamam, hallettim.
Hallettim.
Çantanızı
Hallettim.
Çantanızı tekrar tartalım. Hı, şimdi oldu.
Hı. Evet.
Hı, şimdi oldu. Buyurun işte biniş kartı, kapı numarası 104'tür.
Hı hı.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Çok iyi. Evet, tam tersi okuyalım.
هلا أنا صوتي واضح بهالسماعة؟ هي غير هدي.
Evet, صوتك واضح. واضح.
واضح.
تمام.
Tamam. Tam tersi okuyalım. Şeyma Hanım, başlar mısın?
Biletinizi ve kimliğinizi alabilir miyim?
Buyurun.
Bagajınız var mı?
İki valizim bir de valizim
Valiz. Vali.
Valizim
كمان فخم اللام vali.
Vali valizim bir de el çantayım var.
Hı hı.
El çantam var.
Aynen.
Tamam, lütfen çantanızı tartının üzerine koyun.
Hı hı.
Hemen.
O valizinizin bir 30 kilogram ünün üstünde iki ücret almak zorundayız.
Evet.
Aa, nasıl olur? Bir çözümünüz var mı?
Valizden bir miktar eşyayı el çantanıza koyabilirsiniz.
Koyabilirsiniz.
Koyabilirsiniz. Sadece 4 kilogram fazla var.
Hı hı.
Biraz bekler misiniz? Biraz bekler misiniz?
Hı hı.
Ama sırada insanlar var. İşleminizi iptal ettim.
Evet.
Arka tarafta çantanızı düzenleyin ve buraya gelin.
Düzenleyin. Evet.
Tekrar sıraya girmenize gerek yok.
Evet.
İlginiz için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Tamam, hallettim.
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 Hı hı.
Çantanızı tekrar tartalım. Şimdi oldu. Buyurun işte biniş kartı. Kapı numarası 104 turu.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Evet, bu kadar. تعال نشوف الثانية. Havalimanında güvenlik kontrolü sırasında هلا بعد ما هو وزن أغراضه وأخذ عمل check-in، هلا شو بده يفوت لجوا الفحص الأمني. Kimlik ve biniş kartınızı gösterin. يعني أظهروا ال kimlik يعني هويتكم وبطاقة الركوب. قال له buyurun. Lütfen çantalarınızı konveyör bandında yatırın. يعني حطوا شناتيكم على الجهاز. Ve saatiniz, cep telefonunuzu ve tüm elektronik cihazları kutuya yerleştirin. طبعا هون saatinizi لازم تكون كلهم نفس الحكي، يعني كلهم بدهم حرف جر. يعني وكمان ضعوا أجهزتكم الإلكترونية كاملة وتليفونكم وساعتكم على يعني بالعلبة هيك، بتعرفوا بالمطار كيف بتكون. Dizüstü bilgisayarımı çantadan çıkarmam gerekiyor mu? قال له يعني عندي كمبيوتر لابتوب، في داعي إني طلعه من شنطته؟ قال له evet lütfen. Ceketinizi de çıkarıp geçin. قال له حتى جاكيتك اخلعه وبعدين امرقه. مرق من الجهاز قام طلع صوت ضيط.
Lütfen geri çekilin. يعني رجعوا لورا ve ceplerinizdeki tüm metal şeyleri çıkarın. وكل شيء معكم معدن بجيوبكم طلعوا. قال له yok bir şey. Hepsini çıkardım. قال له ما في شيء، كله طلعته. قال له kemeriniz alarmın çalmasına neden olabilir. يعني ممكن يكون الحزام هو السبب اللي عم يخلي الجهاز يعمل alarm، يعني يرن. Çıkarın ve tekrar geçin. يعني اخلعه بعدين رد مر. قال له tamam. Çantanızın içerisinde sıvı veya tehlikeli bir madde var mı? Parfüm, ilaç falan. قال يعني في داخل شنطتك سوائل أو أي مادة خطيرة مثل البارفوم أو العلاج؟ قال له yok. قال له lütfen çantayı açıp bilgisayarınızı çalıştırır mısınız? ممكن تفتح الشنطة وتشغل حاسوبك؟ قال له tabii ki efendim. Açılması birkaç dakika alacak. يعني بده ليشتغل كم دقيقة. قال له tamam. Her şey tamam gibi görünüyor. Gibi görünüyor. يعني يبدو كل شيء على ما يرام. يبدو. ما قال له إنه إيه أكيد لا لا. يبدو görünüyor. Kalkış salonuna geçebilirsiniz. يعني فيك هلا تمرق لقاعة المغادرة. İyi uçuşlar. رحلة سعيدة. كمان هي ما طويلة، صفحتين يمكن. Evet. فيها مشكلة هاي كلماتك كيف؟ أصعب من هديك بشوي، فيها كم كلمة غريبة بس.
صعب من هديك.
Evet. فيها كم كلمة غريبة. تمام، إيمان Hanım başlasın.
Tamam. Havalimanında.
Evet, فيك تقرأيها.
Manında.
Hava limanında. تقولي hava لحال limanında لحال.
Hava limanında.
Evet.
Limanında.
Hı hı.
Kimlik ve biniş kartınızı gösterin.
Buyurun.
Lütfen çantalarınızı konveyör
Hı hı.
bandına yatırın.
Hı hı. كمان إلها كمان.
Ve saatiniz, cep telefonunuzu ve tüm elektronik cihazları kutuya yerleştirin.
Hı hı.
Dizüstü <clears throat> bilgisayarımı çantadan çıkarmam gerekiyor mu?
Hı hı.
Evet lütfen. Ceketinizi de çıkarıp geçin.
Hı hı.
هي أنسة لازم تقول توت.
ضد. هلا لك.
<laughs> Lütfen geri çekilin Ve çekilin ve ceplerinizde
Çekilin. Hı hı. Hı hı.
tüm metal şeyleri çıkarın.
Evet.
Yok bir şey. Hepsini çıkardım.
Hepsini. Hepsini çıkardım.
Hepsini çıkardım.
Hı hı.
Kameriniz alarmın çalmasına neden olabilir. Çıkarın ve tekrar geçin.
Evet.
Tamam.
Çantanızın içerisinde sıvı
Sıvı.
veya sıvı veya
Hı hı. Veya
tehlikeli bir madde bir madde var mı?
Tehlikeli. Hı hı.
Parfüm, ilaç falan.
Yok.
Lütfen çantayı
Çantayı.
açıp bilgisayarınızı çalıştırır mısınız?
Hı hı.
Tabii ki efendim. Açılması birkaç dakika alacak.
Evet.
Tamam, her şey tamam gibi görünüyor. Kalkış salonuna geçebilirsiniz.
Hı hı.
İyi uçuşlar.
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 شي ucucuklar شي uçuş
Uçuş.
Yorulucuklar شي يقولوا لي uçuk uç uçular. المهم بدك تمطي تمك.
هذيك Yolculuklar, هذيك yolculuklar، هي uçuşlar. إنه طيران سعيد يعني ما تتذكر وقت أخذنا الحديقة شو قلنا؟ Uçuşuyorlar. Kelebekler gibi.
عم بيطيروا مثل الفراشات المرجوحة.
نفسه.
الأولاد يعني بالمرجوحة.
نفس هذا الفعل uçuş. Uçmak. Uçuş.
Uçuşlar.
حولته هنيك، حولته لفعل ثاني uçuş، بعدين صرفته. أما هون لا، ضفته، حولته لاسم uş. Uçuş.
مع يعني هون الlar جمع.
نفس الإضافة بس. Evet, جمع.
إيه.
Tamam. Şimdi tam tersi okuyalım.
Hemen.
Evet Şeyma.
Kimlik ve biniş kartınızı gösterin.
Gösterin.
Gösterin. Lütfen çantalarınız konveyör bandından yatırın.
Konveyör.
Konveyör bandından yatırın.
Evet. كمان إلك.
Ve saatinizi, cep telefonunuzu ve tüm elektronik cihazları kutuya yerleştirin.
Hı hı.
Yerleştirin.
Çok iyi.
Dizüstü bilgisayarımı çantadan çıkarmam gerekiyor mu?
Hı hı. Hı hı.
Evet, lütfen ceketinizi de çıkarıp geçin.
Dıt.
Lütfen geri çekilin ve ceplerinizde tüm metal şeyleri çıkarın.
Hı hı.
Yok bir şey. Hepsini çıkardım.
Kemeriniz alarmının çalışmasına neden olabilir. Çıkarın ve tekrar geçin.
Tamam.
Çantanızın içerisinde
Hı
sıvı veya tehlikeli bir madde var mı? Parfüm, ilaç falan.
Yok.
Lütfen çantaya açıp bilgisayarınızı
Çantayı.
Çalıştır mısınız?
Hı hı.
Tabii ki efendim. Açılması birkaç dakika alacak.
Tamam, her şey tamam gibi görünüyor. Kalkış, kalkış,
Kalkış.
Kalkış salonun
Kalkış.
Kalkış salonuna geçebilirsiniz.
Hı hı.
İyi uçuşlar.
Çok iyi. تعال هلا قولوا لي شو في شغلات بتعرفوها، بس خلوني أول شيء أقرأ لكم ها، معنا لسه 3 دقايق. Evet. في الطائرة هلا خلص كل شيء، تفتيش وكله، هلا صار بالطيارة. في الطائرة uçakta. Hostes يعني المضيفة. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Koltuğumun yerini gösterir misiniz? Bir bakayım. En arka sıralarda sol tarafta. Sayın yolcularımız, uçağımıza hoş geldiniz. Emniyet kemerlerinizi bağlayın ve kemer ikaz ışıkları sönünceye kadar kemerlerinizi çözmeyin. Yerlerinize oturmaya devam edin. Telefon ile konuşmak yasak. Telefonunuzu uçak moduna alınız. Fotoğraf çekmek, müzik dinlemek ve oyun oynamak için kullanabilirsiniz. Herkese iyi yolculuklar dileriz. Beyefendi, kemerinizi bağlar mısınız? هل تتذكروا الدولموش كيف كان هيك؟ نفس الحكي هون. Bana yardım edebilir misiniz? Tabii ki, seve seve. Pardon hanımefendi, bakar mısınız? Buyurun. Uçakta yemek servisiniz var mı? Evet var efendim, birazdan gelir. Tamam, teşekkür ederim. İçecek bir şey ister misiniz? Evet, bir bardak soğuk su istiyorum. Tabii, buyurun. Başka bir şeye ihtiyacınız olursa şu düğmeye basın, hemen geliyorum. Sayın yolcularımız, uçak inişe geçiyor. Lütfen kemerlerinizi sıkıca bağlayın. Uçağın kapısı açılana kadar bekleyin ve yerinizden kalkmayın. Yolculuğum keyifliydi. Yardımlarınız için teşekkür ederim. İyi günler, hoşça kalın. هذا
من هلا بقلكم أنا بدي آخذ دور المضيفة.
مضيفة.
<laughs> <laughs> النص كله إلي.
صح.
كله إلها.
هو رح تقرأوه يعني انتوا التنتين، شفتوا شلون عم تتبادلوا. رح أقرأ لكم هاد في حال لحقنا للمرة الجاية. Uçaktan indikten sonra ve havalimanından çıkmak. نزلوا من الطيارة بدهم يطلعوا من المطار. Affedersiniz, çıkış için ne tarafa gitmeliyim? Bavul fişiniz yanınızda mı? Evet, uçak biletime ilişik. Evet. Şu kapıdan geçin ve bant önünde bavulunuzun gelmesini bekleyin. Bavulları yüklemek için buradan el arabası alabilirsiniz. Peki nereden bir taksi tutabilirim? Taksiler ana girişte 12 numaralı kapıya doğru yürüyün. Yürüyen merdivenleri binin ve sola dönün. Taksileri dışarıda göreceksiniz. Teşekkür ederim, rica ederim. هاي هي. طلع من المطار وأخذ تاكسي، بعدين اللي بعدها بالتاكسي. هاي حضروها للمرة الجاية في الطائرة. هدول الثنتين.
عن جد النصوص من وقت حجز التذكرة على التليفون لنزولنا من الطائرة عن جد بيفيدنا إذا سافرنا.
صح بيفيد. هلا في لسه أخذ.
يعني لازم عن جد نحفظ الكلمات.
صح، كثير بتفيدكم.
أحسن ما نتصور مثل الأطرش بالزفة بالمطار.
صح.